Bunun bu kadar ulvi ve kutsi olması, Kur'an'ın levh-i mahfuzdan dünya semasına inmiş olmasından kaynaklanıyor. Çünkü Kur'an, Cenab-ı Vacibul Vücud Hazretleri'nin zatını, sıfatını, esma-i ilahisini izah eden, anlatan beyanıdır, ayetleridir, delilleridir. Ee, İnsanoğlu o Kur'an'a tabi olmak sureti ile evvela kendi şahsını, nefsini tanıyor. Bilahare onu yaradan Rabbini tanıma imkan ve fırsatını buluyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men arefe nefse fekat arefe rabbe. Nefsini tanıyan Rabbini tanır. İşte insanın kendi nefsini tanıyabilmesinde ölçüyü, yolu, mikyası bildiren, gösteren Kur'an'dır. Eğer Kur'an olmamış olsa idi, insanın kendini tanıması mümkün olamayacaktı. Allah Kur'an vasıtasıyla evvela bizi bize anlatıyor. O bakımdan <clears throat> Yunus'umuz ne kadar güzel demiş. İlim, ilmi ilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Evet, biz kendi zatımızı Kur'an vasıtasıyla tanıyoruz. Sade bu değil. İki, Kur'an insanın kendi nefsini tanıtmakla bırakmıyor. İnsan kendi nefsini tanıdıktan sonra onu bir ayine-i ilahi yapıp Rabbini tanıyor. İşte az evvel okuduğum hadis-i şerifteki maksat buydu. Allah'ı tanır. Kendini tanıyan, nefsini tanıyan Cenab-ı Vacibül Vücud Hazretlerini tanır. E, esasen insanın kendini tanımaktaki e, rolü Allah'ı tanımasıdır. Allah'ı tanımadıktan sonra kendini tanırsa ne olacak, tanımasa ne olacak? Ha, bunun kıymeti nerede ortaya çıkıyor? İnsan Allah'ı tanımaya arif oluyor, kendini tanımakla da ondan. Binaenaleyh. Asıl mesele, asıl dava insanın kendini tanımasıdır. Burada toparlıyorum. İşte insanın kendi özünü tanımasına anahtar Kur'an olduğu için Allah'ı onunla beraber tanıması münasebetiyle Allah'ı tanıyan da bütün eşyayı, mahlukatı, kainatı tanımış olur ki işte Kur'an bütün bunları insanın önüne seren ve sergileyen bir kitab-ı ilahidir. O kitap bu mübarek gecede indi. Leyle-i Berat, Berat kandilinde. Allah onun azameti yüzü hürmetine insanları af ediyor.